Kanalıma 2026 Ferrari Grand Tourer Motorhome'a tekrar hoş geldiniz. Bugün 2026'nın en lüks ve gelişmiş motorhome'larından birini keşfedeceğiz. O araç, Ferrari'nin ikonik performans ve tarzını, tam donanımlı bir motorhome'un konforu ve pratikliğiyle birleştiriyor. Eğer lüks seyahati ve yüksek performanslı araçları seviyorsanız, doğru yerdesiniz. Videoyu sonuna kadar izleyin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü daha fazla heyecan verici inceleme ve güncelleme sizleri bekliyor. Dış tasarımla başlayacak olursak, 2026 Ferrari Grand Tourer Motorhome her yerde dikkat çekiyor. Aerodinamik ve şık gövdesi, Ferrari spor arabalarından ilham alarak tasarlandı ve pürüzsüz hatlar, parlak bir kaplama ve etkileyici bir ön yüz sunuyor. İmza niteliğindeki Ferrari ızgarası, gelişmiş LED farlarla tamamlanıyor ve cesur ve modern bir görünüm yaratıyor. Büyük panoramik camlar, seyahat sırasında doğal ışık sağlarken muhteşem manzaralar sunuyor. Motorhome'un arka kısmı, aerodinamik stop lambaları, arka spoiler ve performans ile estetiği artıran çift egzoz ile hem stil hem de işlevsellik sunuyor. Takviye edilmiş şasi, uzun yolculuklarda güvenlik ve denge sağlarken Ferrari'nin şıklığından ödün vermiyor. İç mekana geçersek, motorhome bir lüks ve inovasyon şaheseri. Kabin, premium deri, cilalı ahşap ve fırçalanmış alüminyum gibi yüksek kaliteli malzemelerle tasarlandı ve sofistike bir atmosfer yaratıyor. Mutfak, buzdolabı, indüksiyonlu ocak, mikrodalga ve hatta bir şarap soğutucu dahil modern cihazlarla tam donanımlı ve seyahatte yemek hazırlamak için ideal. Oturma alanında ayarlanabilir recliner koltuklar, katlanabilir yemek masası ve ruh halinize göre özelleştirilebilen LED aydınlatma bulunuyor. Geniş ekranlı TV, surround ses sistemi ve akıllı bağlantı özellikleri ile her yerde üst düzey bir eğlence deneyimi sunuyor. Yatak odası 5 yıldızlı bir otel suite'i gibi tasarlanmış. Bellek köpüğü yatak, lüks yatak takımı ve ayarlanabilir aydınlatma ile maksimum konfor sağlanıyor. Akıllı depolama çözümleri, alanı en iyi şekilde kullanırken iç mekanın düzenli ve şık kalmasını sağlıyor. Banyo, tam boy duş, modern armatürler ve dokunmatik kontrole sahip akıllı ayna ile hem işlevsel hem de şık bir deneyim sunuyor. Performans açısından 2026 Ferrari Grand Tourer Motorhome öne çıkıyor.
Yüksek performanslı V8 motor ve elektrik motorlarını birleştiren hibrit motor, motorhome boyutunda bile pürüzsüz hızlanma, etkileyici tork ve mükemmel verimlilik sağlıyor. Gelişmiş süspansiyon ve adaptif yol tutuş sistemleri, uzun yolculukları rahat ve kontrollü hale getiriyor. Şerit takip uyarısı, adaptif hız sabitleyici, çarpışma önleme ve 360 derece kamera gibi sürücü destek teknolojileri güvenliği garanti ediyor. Teknoloji bu motorhome'un önemli bir parçası. Merkezi kontrol paneli ile aydınlatma, iklimlendirme, eğlence ve navigasyon kolayca yönetilebiliyor. Akıllı sensörler lastik basıncı, yakıt seviyesi ve batarya durumunu izleyerek güvenli ve verimli